Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'le beraber, ya sözümü bitirseydim ya, neyse. Zeynep'le beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Zeynep. Arkadaşlar bu arada benim öbür hesabıma giriş yapamıyorum. Attı beni bir gün oyundan. Yani oyundan atmadı. Ben girmeye çalıştım. Girince böyle öğretim yerine attı beni. Yani ilk Shelly ile başlıyoruz ya. İşte o Shelly ile başladığımız yere aldı arkadaşlar. O yüzden de benim yeni hesap açmak zorunda kaldım. Zeynep. Ha doğru, öbür hesapta şeydi. Evet arkadaşlar, bu Zeynep'in hesabı. Yay. Hop. Aa öldüm. Geliyorum. Kazanırsak ayımla kazanayım. Ay. En azından ayımla kazandım. <laughs> Ya hangi ara bir dakika oldu video? Yok, ben çıkış dedim. 350 kredi. Aldım 350 krediyi ve Jessie açıldı. Arkadaşlar bu arada hesabım gitti diye üzülmediğimi düşünüyor olabilirsiniz. Yanılıyorsunuz yani. Muhtemelen düşünmüyorsunuzdur ama düşünenler yanılıyordur. Bu arada üst üste iki karakter açtım. <laughs> He. Jess ve Poco. Evet. Çarpı iki tane star hediyesi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Değişme. Değişme. Tamam. Arkadaşlar bu arada demin sesim uzaktan gelmiş olabilir. Yere eğildim de yere bir şey düşmüştü, onu aldım. Ölüm. Zeynep öldüm öldüm, nasıl koruyabilirim? Hop. Ah. Oh. Ah, hayır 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 hayır. Ah. Ya benim makinesi var ya Jessie'nin, onu koymuştum ölmesin diye. Hayır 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 dedim, öldü. Bir daha demeyeceğim. <laughs> Neyse. Şans öldü. Şans kanka bana at. Pas ver pas.
Tamam. Temiz gibi. Ay. Ay, çok başarısızım. Ya Zeynep. Ay, gidemedim be. Üzüldü ben. Kaç kaç. Diye tıkı tıkı diye. <laughs> Ne alaka ya? Kimse gol atamadı. Ve maçın bir dakikası gitti. Hey, hey, Zeynep, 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 Zeynep. Ya öf. Arkadaşlar, bu arada 21 Ağustos'ta Roblox açılacak diyorsunuz. Umarım açılır. Ya öbür türlüsünde çünkü video çekecek şey bulamıyoruz arkadaşlar. Ah, attı. Evet, yani benim en sevdiğim oyundu. Zeynep. Kaba davranma. Öldüm. Zeynep, istiyoruz ama emretmiyoruz. Ay. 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 Hayır. Kaybettik. Ben karakterimi değişeceğim. El Primo olacağım ya. El Primo da güçlü. Güçlü. Aksesuarlar açıldı. <sighs> Arkadaşlar, bende Brawl Stars'ın hilesi var. <laughs> Ama Zeynep yok. Şu anda hilesinden oynamıyorum ama hilesiz bu. Hmm. Hayır, hileli de bütün karakterler var zaten. Bütün karakterlerin bütün kostümlerini açtım. <laughs> Zeynep, şokta mı kaldın? <laughs> Mr. P kostüm ama bir de arkadaşlar onda savaşamıyormuşsunuz. Bana anlatılan. Ama gerçekten savaşamıyorsak ne anlamı var? <laughs> İyiymiş. Ah! <laughs> Omega var mı? Omega mega kutunun daha üstü. Bana 14 yazmıştı onun hilesinde. Ya ben boşuna mı uçtum? Ne bağırma, bağırma, bağırma. Aa, attım vallahi attım vallahi attım. Ve 40 dakika kaldı. Aman pardon, saniye. <laughs> Yanlış söyledim ya. Oyun eğlenceliydi. İlk golü de ben attım. Çıkış dedim. Evet. İkisini de ben attım. Şunları da açtım hızlıca. Evet. Aa. Neyse. Ya tamam, ben göstereyim. Söyleme söyleme, ben göstereyim. Evet arkadaşlar, bunlar var. K k k k Clancy mi? Ah. Bir dakika. Clancy. Ay kasıyor vallahi kasıyor. Sen en son hangi karakteri açtın? Ha. Ben şu an Clancy'ler hangi karakterden sonra krediyle açılıyor diye bakıyorum da arıyorum yani. Bulamıyorum Clancy'yi. Geçtim mi acaba? Ana kanka Lily'den sonra açılıyor. Ben Kanka Brawl Stars'ı silmiştim hesabıma bağlanamadığı için. Çünkü arkadaşlar 2003 kupaydım. Şuna bakın, 159 kupa. Arkadaşlar bu arada yeniden bir kulüp açacağım, kulübe şey yapma sayısı gelince arkadaşlar. Squeak. Jilbon. O kim ya? Ha, Squeak kanka, Squeak ya o. Mr. P sevmiyorum. Zaten kostümleri çok sevmiyorum biri hariç. O yüzden Squeak'i seçerdim. Şunun tatlılığına bakın. Ama arkadaşlar bunun içinde bizi takip eden bir göz varmış. Bakın. Tam şu. Ben tam anlayamamıştım da karakterin çıkış esnasında da görünüyor. Neyse, ben hazırım. Arkadaşlar bu arada 1000 kupaya ulaşınca harita da yapacağım arkadaşlar. Kanka, tatlı karakter de kanka Squeak değil, Squeak Squeak. Ona sadece Q U katıyorsun. Arkadaşlar bu arada ben Brock'u sevmiyorum ama yeni karakterin görüntüsü daha hoş bana göre. Zeynep'e göre eski hali daha iyi. Yani bir tane Brock var burada bize şu anki hesaplaşmada. Onda da e, Brock'un kostümü vardı. Kostümün saçını değiştirmemişler. Sizce Brock'un eski hali mi daha iyi, yeni hali mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ah, öleceğim, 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 öleceğim. Kaç. Evet. Ben de sana onu diyorum ya. Ah. Ay ay ay. Ay. Kaç kaç kaç. Kaçıyorum kaçıyorum. Canım da olsun saldıracağım da canım da, ya daha hızlı dolamaz mı? Oh. Kanka benim canım da olsun 2 dakika. Kanka sus sus. Acaba sesin duyuluyor mudur? Senin. Yani arkadaşlar Zeynep'in sesi gelmiyor da olabilir. Bilmiyorum. Bu arada 12 dakika oldu bile, 15. dakikada kapatacağım.
Ya acaba buralarda kamera falan var mı? Eskiden kamera vardı ya arkadaşlar. Ona ben öğreneli biraz oldu. Ya Zeynep, tamam, anladık anladık. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır da Brawl Stars'tan video gelmiyordu. Arkadaşlar bu arada benden çeşitli oyunlar oynamamı isteyenler varmış. Yani yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazın demiştim arkadaşlar. Yazanlar var arkadaşlar. Zepeto, PUBG, Roblox falan ama Roblox kapatıldı yani. Ben de ona zaten yazmıştım. Evet, ben Zepeto'da arkadaşlar kasıyor bende. Zepeto da bende kastığı için arkadaşlar. Kanka kendi short'unda paylaşsana. Kendi kanalında paylaşsana. Niye benim videomda söylüyorsun? Kendi shorts'unda söyle. Hı. Evet. Bence bir maçtan olur. 15. dakikaya gelmek üzere zaten. 14 dakika 30 40 saniye oldu. Çabuk. Ya hadi hazır da bir maç daha yapmamız lazım. Ya hadi. Hadi. Ay. Hadi demekten öldüm. <laughs> Sanki oyuncular süpürge hızıyla bulunuyor da. Tamam, hızlı bulunuyor arkadaşlar ama işte şey ne? Hızlı bulunuyorlar ama yani bazen yavaş doluyor. Bu arada ben senden daha hızlıyım. <laughs> Ebru'nun 8 bitten daha az olduğunu şimdi fark ettim. Bu arada rakipler geliyor. Aa, yardım et ya. Allah Allah. Kanka bunu sen hallet diyecektim. Zaten hallet. Sağ ol. Kanka Emze hallederim.
Öldüm. Niye yardım etmiyorsun? <laughs> Aa, bir dakika. Aa, ben de şey yani böyle biraz hatalı göründü de. Hani yavaşla da video izlerken anlarsın. Evet, 16 dakikada oldu. Senin yüzünden geç hazır dedik. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.